Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih hocanız. Evet sevgili 9. sınıflar ve tabii ki de TYT tayfa, nasılsınız bakalım? Umarım keyifler yerinde, her şey yolunda, tıkırına gidiyordur. Mantık konusunu bitirdik biliyorsunuz. Dolayısıyla da size sormuştum. Şöyle bir soru çözelim mi? Tüm soru tiplerini görelim mi diye. Siz de dediniz ki çözelim çözelim hocam, iyi olur dediniz. Dolayısıyla bu videoda sizlerle beraber mantıkla alakalı güzel sorular çözeceğiz. Böylece de mantık konusu tam olarak oturacaktır diye düşünüyorum. Özellikle de bağlaçlarla işlemler en çok karşımıza bunlar çıkacak. Dolayısıyla da bunlara yükleneceğiz. Tabii ki de yazılı zamanı geldiğinde seninle beraber çok güzel yazılı çalışmaları da yapacağız. Bu yüzden gelecek videolardan, gelecek konu anlatımlarından da haberdar olmak için ve bizlere de destek olabilmek adına bir abone oluşunuzu alırız. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenerek de yine bizlere destek olabilirsiniz dedim ve seni şöyle hemen ne yaptım? Ders ekranıma aldım. Şöyle bir yüz yüze konuşalım, görüşelim bakalım. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor lise hayatı? 9. sınıfa alışabildik değil mi artık? İlk konuyu da bitirdiniz. Yediniz bitirdiniz vallahi ilk konuyu da. Şimdi ne yapacağız? Artık kümelere yükleneceğiz bu videodan sonra. Tabii bu videoda sana şunu da öneriyorum. Önce lütfen kendin de çözmeye çalış soruları. Ardından mutlaka çözümleri izle. Çünkü Melih Hocam biliyorsun her zaman kısa yol, kolay yolların üstüne çullanmayı sever. O yüzden belki de bilmediğin ya da fark etmediğin kısa bir yoldan seni çıkartabiliriz çözüme. Hadi gel başlayalım ilk sorumuzla. Şimdi önermenin doğruluk değerini bulacağız. Neler var? İse var, V bağlacı var, ancak ve ancak var. Her zaman için önermeler böyle bir sürü bir sürü bir sürü sayılar ya da PQ'lar havalarda uçuşuyorsa sen ne yapıyorsun? Sırayla başlıyorsun. Özellikle de neye yükleniyoruz? Parantez içlerine yükleneceğiz, tamam mı? Ne var parantez içinde? Mesela 1 ise 0 var. Buradan bir başlayalım. En iç parantezimiz burası. Şimdi önce doğru söyleyip sonra yalana dönen insanları kimse sevmez değil mi? Kimse sevmezse ise de sevmez diyorduk. Dolayısıyla bizim şu parantezimiz ne olacakmış? 0 olacakmış. Bunu söyleyebiliriz. Peki ondan sonra neye geldim? Artık köşeli paranteze bakıyorsunuz. Bakın şu kısma bakıyoruz. Köşeli parantez. Peki burada ne var? 0 ve 1 var. Şimdi V bağlacı kızgın asabi baba demiştik. Bu baba sever miydi böyle yanlış yapanı? Yani bir tane bile yanlışın olsa, bir tane bile kırık notun olsa sevmezdik değil mi? Dolayısıyla da ne yapıyoruz? Bir tane 0 varsa hemen yutan eleman gibi düşünüp sonucu 0 basıyoruz. Peki geldim en sona, artık şurayı bağlayabilirim. En böyle parantezlerin dışında duran bir birimiz var. Ne oldu yani sonuç? Şöyle denktir diyelim 0 ancak ve ancak 1'e geldik. Buraya kadar getirdik. Peki ancak ve ancak neyi severdi? Yani karşılıklı şu ok işaretlerini görüyorsun değil mi? İki tarafta aynı olsun ister. İki tarafa da baktığında aynı görmek istiyor. Aynı mı? Değil. O zaman ne yapıyorsun? Ben bunu sevmem deyip ne yapıyordu? Sıfırı basıyordu. Geçiyoruz ikinci soruya. Şimdi de birazcık harfler girsin işin içine. P, Q, R'ler bakalım ne yapacak? Nasıl çözeceğiz bu soruyu? Öncelikle 0 ise Parantez içi karışık. <laughs> Önermesi aşağıdaki hangisine denktir diye soruyor. Bakın her zaman sizin hayat mottonuz olsun. Önce kolay yolu zorla. Bak bu felsefeyi sen de kendince benimse, tamam mı? Kolay yolu zorla. Önce kolayı bulmaya çalış. Kolaydan yola çıkalım ki işimiz erken bitsin yani, değil mi? Bakalım şimdi. 0 ise bir şey bir şey bir şey bir şey. Hemen ise bağlacında sıfırı hatırlıyorum. Ne olabilir bir kere? Şimdi 0 ise şu parantezin içi komple ya 0 çıkar ya da ne çıkabilir? 1 çıkabilir. Ben şimdi bu ikisini de bir düşüneceğim. Bakalım buradan bir kolay yol, bir kısa yol var mı? Önce hatırlayalım ise bağlacını. 0 ise 0. Yani önce yalan söyleyip sonra yine yalan söyleyen insanları severiz. Neden? Çünkü bu insan nettir, bellidir. Yani hep söylediği yanlış. Ben onu biliyorum. Yani o insanın karakterini tanımış olursun, değil mi? Bak buradan bir soyut aklında kaldırtmaya çalış, <laughs> tamam. Dolayısıyla biz bunları severiz. Önce yalan söyle, ikinci de yalan, üçüncü de yalan, biliyorum yani. Hep bu şekilde gidecek. Ben o adamı severim. Biri bastım. Peki önce yalan söyleyip sonra doğruya çevirdiyse bu nedir? Adam hatasını anlamış dersin ya. Hatasını anlamış, bire dönmüş. Yani doğru söylemeye başlamış. O zaman ne yaparız? Bunu da severiz. Aha. Cevap bitti. Demek ki şu parantezin içi benim için neymiş? Çöpmüş. Onu sallıyorum, atıyorum ve gidiyorum Bursa'ya vurduruyorum. Üçüncü soruya geçiyorum. Önermeleri veriliyor. Buna göre aşağıdaki bileşik önermeden hangisi doğrudur? Şimdi PQR önermeleri gördüğün gibi bazı matematiksel işlemlerle tanımlanmış. Bakalım. Birazcık 8. sınıf köklü ifadeler, köklü sayılar hatırlayacağız. P önermesi demiş ki kök 5 ile kök 7'yi toplarsam kök 12 bulurum. Hadi oradan yürü git diyorsun. Böyle bir köklü toplama var mıydı ya? Allah'ını seversen bu nedir? Bu yanlıştır. Dolayısıyla ne diyorum? P önermesi denktir sıfıra diyorum. Aldı benden kocaman sıfırı. Peki Q ne demiş? Q da onun laciverdi. Kök 7'den kök 5 çıkarsa kök 2 kalır. Öyle kolay olsaydı köklü sayı diye ekstra bir konu öğretmezdik, değil mi? Dolayısıyla nedir? O da yanlıştır. Ama çarpma öyle değil. Çarpma bodoslama dalıyor. 5 kere 7 35 diyor. Yani köklü sayılarda çarpma yaptığınızda kök içindeki sayıları bodoslama çarpabiliyorsunuz. 7 kere 5 35, yine kökün içine yazıp devam etmiş. Doğru söylemiş. Sağ olsun bir tane doğru yakalattı bize. Şimdi buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Tek tek önermelere bakacağız. A şıkkından başlayalım Melih Hoca. Hemen takip ediyorsun. P önermesi 0, R 1, Q 0. Şimdi parantez içinde 1 veya 0 yumuşak kalplendi. Bir tane bile 1'i görünce çat burayı 1 yapıyor. Tamam. Da gerçi buraya bakmaya gerek yokmuş. 0 varmış. V bağlacı var. Dolayısıyla 0 burada yutacak. Sinirli baba 0'ı gördü. Hadi git diyor. Dolayısıyla 0'ı basıyor. Yani bunun sonucu 0. Ben neyi arıyorum? Doğruyu arıyorum. Yani 1 istiyorum. 1, 1. Şıklarda hangisi 1 çıkacak? Buna bakalım. Hemen Bursa'ya bakalım.
Bursa'da ne görüyoruz? R var. 1, P 0, burası da 0. Bir kere içerisi nedir? 0'dır. Yani 0 ve 0. Yani artık ne yapsın yani? Orada direkt 0 gelecek. Sonra da 1 ise 0. <coughs> Ses gitti. 1 ise 0'a döndük. 1 ise 0. Yani önce doğruyu söyleyip sonra yanlışa döneni. Bak şimdi önce doğruyu söyledim sana. Seni kandırdım. Yani benim böyle hep doğruyu söyleyeceğimi falan düşünüyorsun. Ama sonra çat gittim sana yalan söyledim. Ne oldu? Ne oldu? Öyle insanı kimse sevmez. Kimse sevmezse ise de sevmez diyoruz. Dolayısıyla buna yine 0'ı basıyoruz. A şıkkı da 0'dı. B şıkkı da 0. Cart, onu da çizdik. Denizli'ye bakalım. Şöyle sıradan gidelim. Burası 0, 0, R 1. Şimdi şu arkadaş zaten 0 çıkacak. V bağlacına bağlandı 0. 0 V bağlacını gördüm mü cart. Sonucu da ne yapar? Yutar götürür. O da 0'dır. Edirne şıkkına bakalım. Burası 0, burası 1, burası 0. Bunları bulmuştuk. Parantez içine bakıyorum. 1 ise 0. Önce doğru sonra yanlış. Yemezler. Bastık mı ona 0'ı? Harikasınız. En sonunda da ne oldu? 0 veya 0 oldu. Yumuşak kalpli anne aman o da ne yapsın? 2 tane 0 görürse o bile sana doğru veremiyor. O da diyor ki benim içinde sen yoksun diyor. 0'ı basıyor. O zaman Edirne'ye de gömdük. Doğru cevap çıktı ortaya. Ama bakalım doğru mu gerçekten? P0, Q0, R1. Ha, şimdi 0 iseden sonra Melih hocam bunu çözer mi? Devam eder mi? Etmez. Çünkü 0 ise ne gelirse gelsin bu arkadaş her zaman neyi verecek bana? 1'i verecek. Neden? Hatırlayalım 0 ise bağlacındaki hikayemizi. Önce yalan söyleyip sonra da yalan söylüyorsa biz bunu severiz. Çünkü hep aynı. Önce yalan söyleyip sonra hatasını anlayıp doğruya döndüyse onu da severiz. Aferin deriz. Doğru yola girmiş bu adam deriz. <laughs> Dolayısıyla da onu da severiz ve biri basarız dedim ve geçtim. Şimdi burada bazı değişiklikler yaptık dizgideki hatadan dolayı. Dolayısıyla PDF'ten çıktı alıp çözen arkadaşlarımız için dikkat diyorum. Bakalım bakalım. Şimdi köşeli parantezler var. İçeride başka parantezler var. Dışarıda da bir tane P'nin değili var. Bileşik önermesi hangisine denktir? Şimdi gençler köşeli parantez görüyorsan içine çullanıyorsun. Köşelinin içinde de normal parantezler varsa onları da tek tek düşünüyorsun. Şimdi benim için burada ne var? P veya Q'nun değili var. P veya Q var. Aha! Ya bunlar birbirine çok benziyor. İkisi de veya bağlacı. Birinde Q'nun değili, birinde Q var. Hatta dışarıda da V var. Ya burada efsanevi bir dağılma özelliği kullanılmış. Yer mi Melih Hocan? Yemez. Neydi dağılma özelliği? İçerideki bağlaçlarını dışarı atıyorsun, dışarıdakini içeri gömüyorsun. Peki ikisinde de ortak olan bir tane ifade var mı? Zaten bu olmak zorunda. Bu yoksa dağılmadan bahsedemem. Var P. P dağılmış. P gitmiş bir Q'nun değiline, bir de Q'ya vurmuş geçmiş. Tamam mı? Dolayısıyla ne yapıyoruz? Dolayısıyla P bağlacı dağılmış diyoruz. Ama ne diyorduk?
Dışarıdaki, içeridekini dışarı atacağız. Yani veya bağlacını dışarı atacağız. Şöyle bir parantez açalım. Şimdi P dağılmış demiştik ya. Kimlere dağılmıştı? Q'nun değiline dağılmıştı. Bir de Q'ya dağılmıştı. Peki araya kimi koyacağız? Dışarıdaki bağlacı. Üşümüş o. Onu evin içine alıyorsunuz. Dolayısıyla şuraya V bağlacı. O nasıl bir V bağlacı ya? O nasıl bir V bağlı? Demorgan ağlıyor şu an. <laughs> Dolayısıyla da ne ağlamaz? Kemikleri sızlıyor denir değil mi? <laughs> P veya Q'nun değili ve Q haline getirdim. Nereyi? Kocaman köşeli parantezi. Peki buradan çıkabilir miyiz hocam? Bu köşeli parantezden kurtulabilir miyiz? Şöyle bir hareket daha yaparız. Nerede yaparız? İçeride V bağlacı var. V bağlacı var. Sevdiğimiz bir bağlaçtır. Yani çünkü çok da fazla seçeneği yoktur. Özellikle de birbirine zıt arkadaşlar gördüysem. Mesela şurada Q'nun değili, bu da Q. Bunların ikisinden biri kesinlikle sıfır olacak. Lan biri biri olsa diğeri sıfır. Bu biri olsa öbürü sıfır. Yani bir tane sıfır yakalayacağım. Sıfırı V bağlacına yakalıyorsam Asabi Baba bunu affetmez, sıfırı basar. Dolayısıyla köşeli parantezim neye döndü? P veya sıfıra döndü. Şimdi veya bağlacında bir tane sıfır var. O zaman tehlikeli durum. Çanlar çalıyor. Kimin için? <laughs> Bizim için. Şimdi nedir burada o zaman? P'ye mesela 1 desem o süper, yumuşak kalpli anne der ki buradan ben sana 1'i veririm. Çünkü bir tane doğru yapmışsın. Ama 0 versem o zaman der ki lan 2 tane 0 almışsın, ben ne yapayım der, 0'ı çakar. Ha, o zaman olay P'ye bağlıymış yahu. O zaman benim şu köşeli parantezim al buradan tut şuradan şuraya kadar neymiş? P'ye bağlıymış. Bu kadar ıdı vıdının sonucunda P bulduk. Buyur, denktir deyip olayı sonlandıralım. P veya dışarıda da bir P'nin değili vardı. P'nin değili pozisyonuna geldik. Buradan sonrasını yaparız canım. Veya bağlacı var. Bunların ikisinden biri illaki 1. Bu 1 olsa bu 0. Bu 0 olsa bu 1. İlla ki bir tane 1 yakalıyor muyum? O zaman cevaba çakarım biri Denizli'ye vurur geçeriz. Denizli'den izleyen var mı? Selamlarımızı iletiyoruz. Şimdi bileşik önermesi hangisine denktir bakalım. Yine ne var? İçeride böyle bir kargaşa, bir değişiklik. Hemen bir düşünüyorum. İse bağlacı sonucu 0. He, burada biraz bir düşüneceğiz. Yani net bir şey söyleyemiyorum içerisi için. Dolayısıyla hemen gidiyorum içeriye bir yokluyorum. Ne var içeride? Yine veya bağlaçları var. Veya bağlacı var. Arada V, içeride de V var. Yani bir dağılma özelliğini tutturamadık. Öyle söyleyebiliriz. Ama her iki parantezde de değil var. Bak şuradakileri görüyor musun? Şu arkadaşlar benim için kurtarıcı olabilir. Nasıl olacak? Birinciyi değillettirelim. Değillettirmek. Bu da partikül matematikten ilk defa duyduğum bir ifadedir. Başka yerde söylemeyin sakın, tamam mı? Değili içeriye dağıtıyoruz. Nasıl dağıtacağız? Her şeyin değilini alacağım. <coughs> Mesela R'nin değili R.
Veya'nın değili V, S'nin değili, S'nin değili. <laughs> Yani kapattım birinci parantezimi. V aradaki bağlacım. Devam. Şimdi de bu arkadaşı dağıtalım. Burada da ne var? S var. Dur ya bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Ben bunu dağıtmayabilirim. Şimdi bir dakika, bir sakin olalım. Şurası S'nin değili. V, R, oradan da değil gelsin. Dur şimdi. Bak ne yakaladık. Bak köşeli parantezimi koyayım. Dur. Şuradaki köşeli parantezin en üstünde de değil var. Aman onu unutmayın. İse 0. Şimdi bak bu hale getirdim. Dur. Sadece birinciye dağıttım. İkinciye dağıtmadım. Neden? Melih Hoca'nın orada bir şey yakaladı. Ne yakaladı biliyor musun? Burası R ve S'nin değili. Burası da R ve S'nin değilinin değili. Hoppa. Bunlar birbirinin zıttı değil mi yahu? Bak şimdi burada S'nin değili var. R var. S'nin değili var. R var. Arada da V bağlacı var. İkisi de aynıymış o zaman. Ama biri normal, biri de onun değili. Yani mesela atıyorum burası 1 ise burası 1'in değili olacak. Burası 0 ise burası 0'ın değili olacak. Uzatmaya gerek yok o zaman. Arada V bağlacı var çünkü. V bağlacı ya sağına baktığında ya da soluna baktığında 0'ı görecek. Aha, o zaman burayı çözdük. Burası 0'mış. 0 V bağlacına yutan eleman. Ondan sonra ise bağlacı vardı. Sonra da yine 0. 0 ise 0'ı biliyorsun, severiz. Çünkü yanlış yalan konuşan arkadaş yanlış yalan konuşmaya devam eder. Biz de onu tanıdığımız için onu severiz, biliriz yani. Ulan bu yine yalan söylüyor filan deriz. Dolayısıyla da Bursa'ya basarız. Sıradakine zıplarız. Şimdi yine PQ önermeleri tanımlanmış. Matematiksel bilgilerimiz var. Bakalım doğru mu yanlış mı? Bak şey yapacağız. İşleyeceğiz. İşleyeceğiz ne ya? Bakacağız. <laughs> Önermeleri için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? P'yu Q'yu bul diyor yani. Bana diyor boş gelme. P'yu Q'yu Q ne ya? Uf. Bugün konuşamıyorum. Bugün <laughs> soru çözümü ya. Heyecanlandım. Mantığı bitiriyoruz. Biraz da duygusallık var o yüzden. Bir P'yi konuşacağım dur. Sakin ol. Önce bir gel ya. Sen konuş biraz da ya. Hep Melih Hocam mı konuşacak? Sabahtan beri vır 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 soru çözüyoruz. Azıcık da şöyle yorumlara dökülün bakalım. Ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz? Biraz mola şey yaptırın. Melih Hocanızı dinlendirin yani. Sizin yorumlarınızı okumak bu arada çok keyifli. Onu da söylemek istiyorum dipnot olarak. Yani yazıyorsunuz. Gerçekten burada aktardığımız, anlattığımız, yani şurada lensi anlatıyoruz. Yani bir kameraya anlatıyoruz. Şuraya anlatıyoruz. Ama karşıdan bir cevap gelince iş daha bir somutlaşıyor, daha bir değerleniyor, öyle söyleyebilirim. Ve daha bir kıymetli hale geliyor. Yorumlarınızı gördükçe hani geri dönüt almak gerçekten çok güzel bir duygu bizim için. Yani bir karşılığının olduğunu görmek. Burada anlatıyoruz ve aşağıda işte hocam bunu yanlış yaptın, burada böyle sayı yazılır mıydı?
<laughs> Hayır hayır, böyle yazmıyorsunuz. Sağ olun. Allah razı olsun. Öyle yazmıyorsunuz ama güzel dilekleriniz, güzel yorumlarınız bizi şevklendiriyor, motive ediyor açıkçası. Devam edelim. Şimdi kendime geldim. Dilim biraz toparlandı. P önermesini açıklıyorum. Bir asal sayının karesinin, bak matematiksel bilgi, 3 tane pozitif tam böleni vardır. Eğer 8. sınıfta Melih Hocan'ı iyi dinlediysen bunu mutlaka görmüşsündür, duymuşsundur. Nedir? Asal sayıların karesinin 3 tane pozitif böleni vardır. Nasıl göstereceğiz hocam bunu? Bir tane asal sayı söyle bana. 7. 7'nin karesi nedir? 49. Şimdi bu arkadaşım mesela kaç tane böleni var? Ne yaparız? 1 kere 49 deriz. 7 kere de 7 deriz. Başka yok. Dersen ki başka bir örnek ver hocam. Vereyim. Mesela 2. Hadi çift sayı olduğu için onu verelim. Ama bu da bir asal sonuçta. Nedir? 4. 4'ün kaç tane böleni var? Ben 4'ü 1 kere 4 yazarım. 2 kere 2 yazarım. Başka var mı? Yok. Yine bak 1, 2, 3 tane bulabildim. 1, 2, 3 tane. Asal sayıların zaten karelerinin 3 tane tam böleni vardır pozitif olarak. Tamam. P önermesine ne diyoruz dolayısıyla? P önermesi gel buraya. Denksin sen 1'e. Q önermesine geçelim. Üçgenin dış açılarının toplamı 180 derecedir. Aa, kimseler duymasın. Bak bunu mesela karıştırdın diyelim, tamam mı? Hemen bir üçgen düşün. Özellikle de neyi düşün biliyor musun? Eşkenar üçgeni düşün. Ulan buralar böyle 60 60, böyle burası da 60 olsa. Üçgenin iç açıları toplamı 180. Zaten bunu bildiğini varsayıyorum. Bazen böyle sokak röportajlarında soruyorlar. Rezil olmayın bakın. Üçgenin iç açıları toplamı 180 derecedir. Tamam. Ha, dış açılarda zorlanmış olabilirsin. Dış açılar çok bahsi geçmiyor. Dolayısıyla bir tekrar edelim. Dış açılar içinde eşkenar üçgeni tavsiye ediyorum sana. Kullanın, tamam mı? Bu 60'ın mesela dış açısı nedir? 120'dir. Diğerinin onun da 120. Diğeri onun da 120. 123 tane toplarsan 360 yapar. Hatta ben sana buradan genelleyeyim. Bu da partikülden sana efsanevi bir bilgi olsun. Bütün çokgenlerin dış açıları toplamı 360 derecedir. Tamam mı? Dörtgenin kaç derece hocam? 360. Hocam beşgenin de mi dış açıları toplamı 360? Evet, onun da 360, tamam mı? Dolayısıyla bu bilgiyi kullan. Yay. Herkese yayabilirsiniz. Doğru bilgi, tamam mı? Peki o zaman yanlış söylemiş yahu. O zaman da gittim Q önermesi eşittir, denktir 0 yapıştırdım. Buna göre aşağıdakilere bakacağız. Şimdi A şıkkına baktım. P1 Q0 denk mi? Değil. Cırt çizdim. P'nin değili 1'in değili yani 0. Q'nun değili yani 0'ın değili 1. Aha bu da olmadı. Geç. P'nin değilinin değili. Lan P'nin değilinin değili zaten P'dir. Bizi yemeye çalışmış. Bu A şıkkının aynısı. Cart çizdim. Denizli'ye bakıyorum. P1 zaten. Q'nun değilinin değili. Bu da Q. Bak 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 bak. P denktir Q. Yine A şıkkını eveleyip geveleyip önümüze sunmuşlar. Yemezler. Çizdik onu da. O zaman Edirne'ye gidelim. P'nin değili P1 bulmuştuk şurada görüyorsun. Onun değili 0'dır. Q'yu da 0 bulmuştuk. İşte bu kadar. Edirne şıkkına vurduk. Geçtik sıradaki soruya. <coughs> Bu nedir ya? Bu nedir? Bu bilgiler niye burada? Bu soruda yine bir değişikliğimiz var. Bileşik önermesi aşağıdaki hangisine denk değildir diye arayacağız. Tamam mı? Şimdi başlayalım. Burada değerler yazılı olduğu için zaten sıkıntı yok. Az önce de muhtemelen <laughs> görmüşsündür değerleri. 1'in sıfırı nedir? 0. 1'in sıfırı ne ya? Oğlum bugün ben niye konuşamıyorum ya? Tahminlerinizi yazınız. Melih Hoca bugün niye konuşamıyor? Yorumlarda dökülün. Karnı aç. Yorgun. Bu 8. dersi olduğu için anlatamıyor, konuşamıyor. Ya da ne bileyim işte internet çekmiyor, elektrik kesildi falan fişman bir şeyler uydurun. Burası 0 veya 0'ın değili de burası 1. Arada da veya var. Veya bağlacı canımızdır. Nedir? Canımız, kanımız, annemiz, yumuşak kalpli annemiz bir tane 1 gördü, bize 1'i verir. Diğer tarafa bakıyorum. 0 veya 1'in değili. 1'in değili zaten 0. 0 veya 0 ama yumuşak kalpli anne de olsa yani iki tane 0 verdiğinde o da diyor insaf yani diyor. Dolayısıyla buradan 0'ı alıyorsun. 1 ya da 0'a döndük mü? 1 ya da 0'ı bana söyler misiniz? Ya da bağlacı. Böyle liseli tripli öğrenci gibi düşünüyorduk değil mi bunu? Ya da'yı seviyorum. Onu mu sevsem, bunu mu sevsem, onu mu alsam, bunu mu alsam? Ya da demeyi seviyor. Hayat felsefesi o. Dolayısıyla da ya da'yı sevdiği için cevabı 1 veriyor. Yani iki taraf farklı olduğu için. Şimdi ben aşağıda 1 olmayanı arayacağım. Tamam, A şıkkına baktım. 1 ve 1'den burası 1. 0 veya 1'den yumuşak kalpli. Bir tane 1 gördü, 1'i alırız. 0 ya da 0. Iy, çok sıkıcı. İki taraf da aynı. O zaman bas 0'ı. Dolayısıyla doğru cevabı bulduk aslında. Diğerlerine bakalım. 1 ya da 0. Severiz. İki taraf farklı. Ya da demeyi severiz. 1 veya 1 zaten veya iki tarafta da 1 olunca double double hoşumuza gider. Orada da 1'i alırız. Dolayısıyla doğru yanıtımız neymiş? C şıkkı 0 ya da 0 denktir 0'a. Bu bizim aradığımız değil. Sıradaki soru. Bileşik önermesi hangisine denktir? Bakalım. Bakalım hangisine denktir. Şimdi neler görüyoruz yine? P ya da 1 var. V bağlacı var. Bu arada şurada da bir ne var? Köşelimiz var. Onu unutmayalım. Dışarıda veya'mız var. İçeride V bağlacı var ve yadalar var. Yadalar var. O zaman bir onun üstüne gidelim. Öncelikle şu ikinci parantez çok sevimli geldi bana. Çünkü ya da bağlacı var. İki tarafta farklı. Yani biri Q, biri Q'nun değili. Yani biri 1 ise biri 0. Biri 0 ise biri 1. O zaman ben burayı sevdim. Ya da demeyi severiz. Dolayısıyla burası 1. Arada V bağlacı var. O zaman her şey şu birinci parantezde bitecek. Bu birinci paranteze bir bakalım. Şimdi gel kardeş, sen nesin? Ya da var, 1 var. Şimdi ben P'ye 0 desem bu çok güzel olur bunun sonucu. Bunun sonucu 1 çıkar. Çünkü iki taraf farklı olur. Dolayısıyla severiz. Ama P'ye 1 derseniz o zaman sıkıcı olur iki tarafta ve 0 olur. Aha, ben birinci parantezin neye bağlı olduğunu buldum.
Neye bağlı? P'ye. Ama P'ye değil. P'nin değili çıkıyor hep. P'ye ne verirsem değili çıkıyor. O zaman burada cevabımız P'nin değilidir. Tamam mı? Şimdi benim köşeli parantezimin içi ne oldu? Söyleyin bakalım gençler. P'nin değili ve 1 oldu. Harika. Dışarıda bir P var. Durup dursun. Peki buradaki parantezden bir tık daha ilerletin beni bakalım. Ne yapacağız? V bağlacı var. 1 var. Bu 1 tamam. Bu dursun. V bağlacında biraz etkisiz eleman gibi bu. O zaman her şey neye bakar? P'nin değiline bakar. Ben buraya 0 versem cevap 0 çıkar. Ben buraya 1 versem 1 ve 1'den cevap 1 çıkar. Aha, o zaman bu parantezin içi neymiş? P'nin değiliymiş. P'nin değili çıkacakmış burası. Hatta paranteze bile artık gerek yok. Bundan sonra veya P diyorum. Artık cevabı buldum. Ve sonuca gelelim artık. Veya bağlacı geldi. Severiz kendisini. Bir taraf 1 ise bir taraf 0, bir taraf 0 ise P'nin değili veya P sonuçta birbirinin zıttı. İlla ki bir tane 1 yakalayabiliyoruz. O zaman cevaba da 1'i vuruyor. Sıradaki soruya zıplıyorum. Peki buna bakalım. Bayağı da çözdük mü soru? Kaç tane soru çözdük? Saydınız mı? Önermesinin en sade şeklini bulalım. Şimdi ise bağlacını sana bir bilgiyi hatırlatmak istiyorum. Bir nevi konu tekrarı da olmuş olsun. P ise Q'yu biz nasıl yazabiliyorduk? Birincinin değili veya ikinci. P'nin değili veya Q. Yani veya bağlacına dönüştürebiliyorduk ki bu hareketi çok sık yaparız. Tamam mı? Bu bize daha çok soru çözmemizde katkı sağlıyor açıkçası. Tamam mı? İse gördüğünüzde hani bunu bir nevi sadeleştirme gibi düşünebilirsiniz. Şimdi önce neye bakıyorum tabii ki de parantez içine bakıyorum. İse bağlacı var. Ben bunu veya'ya dönüştürüyorum. Neydi veya'ya dönüştürme olayı? Birincinin değili, P'nin değilinin değili zaten P. Veya artık veya'ya döndürüyorum. İkinci. Burayı laps diye yazacağım. Burada yapacak bir şey yok. Yani şu an Melih Hocan ne yaptı? Parantezin içini ise bağlacını veya'ya döndürdü. Ulan bir tane daha ise var. Ulan sizden kurtulamıyoruz ya. Onu da döndürelim. Ne yapıyorduk? Birincinin değili veya ikinci diyorduk. Yani parantez içini komple yazıyorsun. İşte şimdi şahane oldu. Her şey veya oldu. Şimdi veya'nın birleşme özelliğinden de faydalanarak istediğimi istediğimle birleştirebilirim. Ki burada kapı gibi ne görüyorum? P'ler P'nin değilini, P ve P'nin değilini görüyorum. Dolayısıyla ben onları birleştiririm. Yani derim ki PA'nın değili. <laughs> P'nin değili veya P derim. O ikisi bir birleşsin. Veya Q'yu da ayrıca yalandan yazarım. Fasulyeden yaz. Peki buradan ne gelecek bana? İçeride veya bağlacı, artık bunu çok iyi öğrendin. İkisi de Yani birbirinin aynısının değili. Biri 1 ise biri 0, biri 0 ise biri 1. O zaman buradan en azından bir tane 1 yakalarım. O zaman ben buraya 1 derim veya Q kalır. Yani bu Q'nun ne olduğu umurumda bile değil. Çünkü bu bağlacın içerisinde 1 var. O zaman cevap kesinlikle nedir? 1'dir. Tamam mı? Bak nereden nereye götürdü. Matematik sizi buradan buraya götürdü işte. Devam. Peki. Of, bu ne ya? Bu resmen bir Çin alfabesinden, böyle bir Çin literatüründen bir şey gibi. Belgesel, ne belgeseli? Şey, döküman. Döküman yazısı. Bu ne ya? Bileşik önermesi hangisine denktir? Çok karışık görünüyor. Genelde de karışıklar zor gibi gelir değil mi? Bakalım gerçekten öyle mi? Şimdi içeride bir ancak ve ancağımız var. Peki aynı mı bu içerileri? Yani P veya P'nin değili, P ve P'nin değili var. Ha, bütün harfler aynıymış. O zaman buradan biz yürür gideriz. Birincisi, ilk şu paranteze bakıyorum. Veya bağlacı var. Birbirinin zıttı. Dolayısıyla ben buradan bir tane 1 alırım. Aldım. V bağlacı var. Birbirinin zıttı. Yani biri 1 ise biri 0, biri 0 ise yani bir tane 0 yakalıyoruz. Veya V bağlacında da 0 yakalarsam yutan eleman. Çat, burayı da 0 aldım. O zaman benim köşeli parantezimin içi şurası yani. Ne oldu? Bir ancak ve ancak 0 oldu. Olur mu? Buraya bakıyorum 1, buraya bakıyorum 0. Ancak ve ancak düzen ister. Düzen. İki taraf farklı olmaz. Oraya 0'ı basar. Şimdi geliyorum ikinci parantezime. Yine ne var? Ancak ve ancak var. Ve burada da iki taraf farklı. Hiç ne olduğunu bile düşünmüyorum. Bu P, bu P'nin değili. Zıt yani. Ulan o zaman burası da nedir? Benim için 0'dır. Şimdi neye geldim? 0 ya da 0'a geldim. Şimdi 0 ya da 0'da, yani size sorarım ya da bağlacı. Ya da demeyi seviyor bir kere. 0 ya da 0'da bir farklılık yok. O zaman neyi alırız? 0'ı alır evimize döneriz. O zaman yine cevabı Bursa'ya vurduk ve de dersi burada sonlandırdık. Umarım mantık soru çözümümüz keyifli, verimli olmuştur sizler için. Yine yazılı zamanda bu konuyu tekrar edeceğiz. Mantığa geri döneceğiz. Mantık ve kümeler ağırlıkta olacaktır zaten sınavınız. Birinci yazılınız ki hedefimiz şu an birinci yazılı ama bir gözümüzle de kime kıps yapıyoruz? TYT matematiğe kıps yapıyoruz. Bu işlemler TYT matematik içinde olmazsa olmaz. Oradan da yakalayacağız soruları, tamam. Hadi o zaman. Bir sonraki videoda yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.